Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, polinom getirdim arkadaşlar karşınıza. Ee, polinomumuz px x dört artı mx x küp eksi x kare artı x'i e, vermiş. Daha sonrasında px polinom dört farklı gerçek kökünü tanımlamış. Bana demiş ki işte bu karmaşık ifade. Şimdi bu karmaşık ifadeden ne çıkarabiliriz? Çarpımının eksi yirmi altı olduğunu söylemiş. Şimdi iki farklı yöntem var arkadaşlar. Ee, ilk yöntemimiz şöyle olsun. Şöyle yazı fontuna geçirelim. Birinci yöntemimiz olsun bu. Ee, burada öncelikle şunu yapabiliriz. Bu aslında polinomu baş katsayısı bir olduğu için başına bir yazarım. Sonra işte kökler cinsine yazacaksam x bir kök olacak. Aynı şekilde x eksi x iki, x eksi üç, sonra x eksi x eksi dört. Şimdi böyle yazdığımda bu polinom aslında px eşit olabilir mi? Evet, gerçekten de bu polinom px eşit olabilir. Yani bu cinsten de yazabilirim. Peki başka ne olabilir? Ee, ne, ne çıkarabilirim ben buradan? Sonuçta bu polinom ifadesi aslında şuna benzemedi. Bakın bu ifade hop şuna benzedi. Ama ne gibi bir fark var? X yerine aslında iki yazarsam buna benzeyecek. O zaman ben burada x yerine iki yazarsam şöyle bir görüntü olacak. bir, iki eksi x bir, iki eksi x iki, sonra iki eksi x üç ve iki eksi x dört. Şimdi böyle yazdığım anda aslında yukarıdaki ifade eşit olmuş olacak. P iki ile bir, bu da aynı zamanda P eksi yirmi altı eşit olmadı mı? E tamam. P ikiyi ben biliyorum aslında. P iki aslında şuradan da bulabilirim. O zaman onu da kullanmamız lazım. Onun rengini şöyle değiştirelim. O zaman P ikiyi yazacağım hemen şu yukarıdaki ifadeye. O zaman P iki yazdığımız sırasıyla ne gelecek? on altı artı sekiz m eksi dört artı iki gelecek ve bu eksi yirmi altı eşit olacak. O zaman şunlardan eksi iki derim. Buradan da on altıyı çıkarınca da on dört gelir. O zaman sekiz m artı on dört eksi yirmi altı. O zaman buradan sekiz m eksi kırk. O zaman m eşittir eksi beş geliyor. Yani buradan bulabiliyormuşuz. Peki başka nasıl yapabiliriz? İkinci yöntem olarak da onu da şöyle yapalım. Ee, şöyle bir ikinci yöntem yazalım. Burası ikinci yöntem olsun. Arkadaşlar şöyle de olabilir bu. Şimdi ben bu polinomu yazmak istiyorum. Ama öyle bir ifadeyle yazacağım ki aşağıdaki ifadeye benzetmem lazım. O zaman şöyle olacak. Şu sonuçta ben polinomda hep şöyle bir ifade görüyorum. iki eksi ya iki eksi x, iki eksi x tarzı bir ifade. O zaman ben polinomu şöyle yazacağım. Burası p iki eksi x şeklinde yazsam ben bu polinomu. Ne işime yarayacak? Şimdi burada bir ifade gelecek. Peki ne işime yarayacak? Neden böyle yapıyorum? Şöyle olsun. Mesela iki eksi x ifadesi ben x bir kökünü eşitlediğim anda x yerine ne yazacağım sonuçta? iki eksi x bir. Oo. O zaman bakın yukarıdaki ifadeye benzemiş olmadı mı? Yani şu iki eksi x, yani ben burada x kök yerine aslında yazayım. Yani bu denklem her birinin kökler çarpımı oluyor aslında. Aslında işe yarayacak bir noktada. O zaman bakın aynı şeyi diğer kökler için de yazdığımda şöyle bir ifade olacak. Şöyle gösterelim.
Aynı şekilde e, mesela ben buraya x iki için yazdım. iki eksi x iki x. Yani her bir kökü bu cinsten yazabiliyorum. X yerine bunu yazabilirim. O zaman e, köklerimin bunu ifade ettiği bir denklem yazmam lazım. O ne olabilir? O da şöyle olacak o zaman. Yani köklerim bu mesela. Yani bunu ifade eden bir denklem olması lazım. O da şöyle olacak. Şimdi silelim, geri alalım. Her tarafa x gördüğüm her yere tarafa polinom gereği iki eksi x yazarsam çıkması lazım. O zaman öyle yapacağız. Hemen iki eksi x yazalım. Bakın gördüğünüz üzere x'i dördünü alacağım ilk başta. O zaman dördüncü kuvvetini alıyorum. Buradan hemen dördüncü kuvvetini aldım. iki eksi x'in dördüncü kuvveti artı m çarpı iki eksi x'in küpü eksi iki eksi x'in karesi ve aynı zamanda artı alıp iki eksi x ekliyormuşum. Tamam, polinomu yazdım artık. Şimdi artık bana ne lazım arkadaşlar? Bana şu ifadeyi sormuş. Bu ifadenin çarpımı. Yani aslında şu her bir kök değil miydi? Bakın bunlar benim her biri kök. Yani bana şu ifadenin çarpımını sormuş aslında. Yani her birinden e, x yerine bunu yazarsam, işte x yerine bunu yazarsam, x yerine bunu yazarsam filan. Yani aslında x'e bağlı bir denklem, yeni bir polinom oluşturdum ben ve buradaki kökler çarpımı soruyor. E, tam bu nasıl bir denklem o zaman? Dördüncü dereceden bir polinom. O zaman dördüncü dereceden bir polinomda tabii ki dört kök, kök olacak. O zaman bunlar çarpımda veyahut da e, eşitliğinden dolayı eksi d bölü a olacak. Yani buradaki x bir, x iki, x üç ve x dördün çarpımı tabii ki eksi d bölü a olacak. Peki eksi d neydi arkadaşlar? D buradaki e, sabit terim olacak. A baş katsayısı zaten. O zaman bu terimi açmam lazım. Ama sabit terimi ben kısa yoldan bulabilirim. X gördüğüm her tarafı sıfır koyarsam bulabilirim. O zaman d eşittir p s, yani x eşittir sıfırdan bulabilirim. D'yi D'yi şöyle yapalım. D'yi bulmak için e, x gördüğüm her tarafı sıfır vererek yazabilirim. O zaman buradan da arkadaşlar d eşittir şöyle olacak. iki üzeri dört, yani on altı, direkt öyle yazalım. on altı. Buradan da sekiz m. Buradan da eksi dört m, pardon eksi dört. Buradan da artı iki gelecek. Buradan da D'yi bulmuş oluyoruz aslında. Nasıl? Ee, burası sekiz m eksi on iki. Şuradan eksi iki. Buradan artı on dört geldi. Bu aynı zamanda kökler çarpımı olduğu için e, bu arada burası eksi d bölü a dedik de burada hata oldu arkadaşlar. Üçüncü dereceden denklem olsaydı belki olurdu ama burası artıya dönecek. Aynen, burada bir hatamız olduğunu düzeltelim. Burası artı olacak. E tam bu kökler çarpımı zaten soru bana vermiş. Bakın o yeni yazdığım denklem polinom için kökler çarpımı zaten bana aslında eksi yirmi altı olduğunu söylemiş bana. Her bir yirmi kök olarak düşündüğümüz için. O zaman buradan da kökler çarpımının eksi yirmi altı olduğunu, A'mızın zaten de bir olduğunu bildiğimiz için. Çünkü A'mız da bir yani sonuçta. Polinom baş katsayısı bir. O zaman D bölü A ifadesi eksi, evet, eksi yirmi altı olacak. E D dediğim şey zaten dört M, yani sekiz M artı on dört A bir. Burası da eksi yirmi altı idi.
O zaman sekiz m artı on dörtte e, burası eksi yirmi altı olacak. O zaman sekiz m eksi kırk olacak. O zaman m eşittir de eksi beş olması lazım. O zaman biz buradan m eksi, eksi bir bulduk. Aynı şekilde yukarıda da bulmuştuk. M eşittir eksi beş. Yani iki farklı yöntemde bulduk. Ee, ikinci yöntem biraz daha karmaşık gözükse de oradaki demek istediğim her şeyi tam anlatamamış olabilirim belki ama aslında yaptığımız şey temelde e, bu polinomu şuradaki ifadedeki benzerlikten dolayı, yani hep iki eksi x, iki eksi x tarzı ifadeler olduğu için bu polinomu iki eksi x şeklinde yazdım. Ve buradaki dört kök olacağını bildiğim için ve Vieta eşitliğini kullanarak kökler çarpımının d bölü a olduğunu bildiğim için o şekilde yazdım. Ve buradan da m değerini eksi beş bulduk. Ama tabii ki bana sorarsanız da yukarıdaki yöntem daha mantıklı. Çünkü bu ifadeyi aslında baş katsayısı bir ve kökler cinsinden yazdığımız için P ikiyi de bildiğimiz için o cinsten yazmak daha mantıklıydı. Yani bu açıdan güzel bir soruydu. Bunu göstermek istedim. A Y T Matematik'te polinomlara şimdiden iyi şans diliyoruz o zaman.